Herkese merhaba. Evet, bugün yine süper bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda hem bisiklet lastiklerini biraz tanıyacağız. Hangi markalar var, hangi modeller var. Hem de bin aboneye özel süper bir çekiliş düzenledim. Onunla ilgili bilgi vereceğim. Öncelikle bu çekilişte hediye edeceğim ürünü tanıtmak istiyorum. C S T'nin Pro Conquistare serisi zırhlı lastiğinden bir çift hediye edeceğim. Arabulabi Instagram sayfasındaki çekiliş postunun altındakileri yerine getirip bu hediyeyi kazanabilirsiniz. Aranızdan bir kişi talihli olacak. C S T'nin Pro zırhlı lastiğini hediye ediyorum. Hadi geçelim şimdi videomuza.
They said, be meek. Look beneath the bed before you go to sleep. Keep on, I shine. You surely get burned if you reach out and touch. My mind is a battle, I'm trying to hide it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. To start again. You won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't start again until you break down. Break down. Until you break down.
Evet, bisiklet lastiği deyince aklımıza bir sürü soru işareti takılıyor tabii ki. Aynı benim de olduğu gibi. Aslında ben genelde videolarımda kendi tecrübelerimi yansıtmaya çalışıyorum. Hangi ürünleri araştırıyorum, benim hangi ürünlere ihtiyacım var, hangi markalar, modeller var, bunları araştırırken ortaya bir de video çıkmış oluyor. Evet, geçtiğimiz süre zarfında yaptığım bir bisiklet turunda başıma gelmeyen kalmamıştı, izleyenler bilir. altı yedi kere lastik değiştirmek zorunda kalmıştım. Bir dikenli bir yola girdikten sonra bütün bunların hepsi bayağı sıkıntı olmuştu benim için. Ben de ondan sonra artık bu dış lastiklerle ilgili zırhlı ne tarz lastikler var onların araştırmasına girdim. Edindiğim bilgilere göre bir sürü marka var aslında. Bu markaların da kendi içinde iyi oldukları yerler ve kötü oldukları noktalar da var.
Tabii ki de hepsi bir rekabet içinde. Her zaman olduğu gibi aklımıza büyük markalar da geliyor. Continental gibi, Michelin gibi. Ama bisiklet için özellikle sadece lastik üreten birkaç tane daha marka var. Bunlar da aslında çok güzel ürünleriyle ön plana çıkıyor. Ha tabii birazcık fiyatları arasında da denge kurmak gerekiyor bu tip bir araştırma yaparken. Yani bizim burada her zaman olduğu gibi ne diyoruz? Fiyat performans odaklı en iyi ürüne nasıl ulaşabiliriz? Bunun peşindeyiz. Hadi geçelim şimdi hediye edeceğim de marka olan C S T'nin sayfasından başlayalım. Evet, C S T de bir lastik üretici firma. Lastiklerinden gayet memnun aslında herkes. Şöyle bir performansı var C S T'nin. Aslında düşük fiyatla yüksek performans verebilen bir kaliteye sahip. Birçok çeşidi var. Gördüğünüz gibi burada numaralandırılmış. Yani M T B'den tutun yol yarış bisikletine, gravel tarzına, her türlü kış koşullarına uygun bir sürü modelleri var. Ben bu modeller arasından şöyle mesela girdiğimde aynı zamanda motosiklet, A T V ve diğer sanayi tipi lastikleri de ürettiğini görüyoruz C S T'nin. Örnek veriyorum, bisiklet kategorisinde yol bisikletlerine şöyle bir göz atarsak ne gibi ürünler çıkacak karşımıza? Aynen gördüğünüz gibi burada bir sürü ürünü çıkıyor C S T'nin. Bunlardan şu an hediye edeceğimiz ürün Conquistare serisi, bu zırhlı lastik. Bu zırhlı lastiğin şöyle bir özelliği var. Düz sürüşlerde yere temas eden nokta aslında tırtıksız yapılmış. Bu aslında sürtünmeyi azaltmak amaçlı ve asfalta daha iyi tutunmasını sağlıyor. Ama kenar kısımlarında hafif tırtıklar ve oluklar görüyoruz. Bu oluklarda da dönüşlerde tutunmayı maksimum seviyeye çekmek için böyle bir tasarım yapılmış. Bu mesela dış lastiğimiz yedi yüz çarpı yirmi üç C boyutunda. Aslında yirmi beşlik jantların biliyorsunuz ki on sekizliklere kadar takılabiliyor dış lastik. on sekiz ile yirmi beş arası lastik kullanabiliyorsunuz. yirmi üç aslında hem hız performansı olarak çok iyi bir seçenek oluyor. Hem de Türkiye yollarında bozuk yollar var biliyorsunuz. Ve bu anlamda da bunun zırhlı yapısı bu bozuk yollarda lastiğimizin patlamasını bir nebze de olsa engelliyor. Ben diğer modelinin, aynı C S T'nin Pro Conquistare serisini taktırdım, kullanıyorum ve taktırdığım an itibariyle lastik patlamalarım sona erdi. Bu anlamda çok memnun kaldım. Aynısından bir tane daha hediye etmişlerdi bana. Ben de bunu teşekkür mahiyetinde beni takip edenlere hediye etmek istiyorum. Lütfen Instagram'daki şartları yerine getirin ve ben de size bu lastiği göndereyim. Hem de bir çift olarak. Hadi geçelim şimdi öbür markamıza. Evet, bu markayı da çok yakından tanıyoruz. Aslında üretici firmaların genelde fabrikasyon çıkışlarında üzerinde gelen bir marka Schwalbe. Schwalbe aslında üst düzey yarış performansı sağlayan bisiklet lastikleri de üreten bir firma. Gördüğünüz gibi yine yarış lastiklerinde bir sürü seçeneği mevcut. Aslında burada da Lugano iki olarak yeni bir piyasaya ürün sundular. Lugano ikinin Şöyle bir özelliği var. Aynı C S T'nin ürününde olduğu gibi fiyat performans ürünü olarak bahsediliyor Lugano ikiden. Eskiden Schwalbe Lugano vardı. Bir tık daha aslında inceydi ve bu yüzden patlamalara karşı dayanıklılığı biraz daha azdı. Lugano iki ile bunu birazcık daha güçlendirmişler. Bu anlamda çok da dayanıklı ve güvenilir bir lastik markası olma yolunda ilerliyor Schwalbe. Ve Durano Plus'ları var Schwalbe'nin benim bildiğim. Durano Plus'larda ekstra bir katman olduğu için daha da dayanıklı oluyor. Endurance serisi olarak kullanılabiliyor bunlarda. Hadi geçelim bir diğer markamıza. Bunu da aslında çok yakından biliyoruz. Mitas. Mitas, evet, bütün çoğu Türk malı dediğimiz, yani Türkiye'de üretimi yapılan bisikletlerin çoğunun üzerinde de gelen bir marka. Hemen onun şöyle bir yol lastiklerine baktığımızda da karşımıza çıkan modellerde Aero ve Syrinx olarak iki tane modelini görüyoruz. Evet, burada Aero daha çok yarışa yönelik. Yani hani aslında tam düz bir yolda yarış esnasında kullanılabilecek bir lastik olarak ön plana çıkıyor. Syrinx serisi de daha çok antrenman ve böyle endurance serisi sürüşlerde destek olabilecek bir yapıya sahip bir lastik. Mitas'ın da bu tarz bir sürü ürününü sayfasından inceleyebilirsiniz. Aslında burada şöyle bir bilgi vereceğim. Bir bisiklet lastiği almak istiyorsanız, yani nasıl hangi özellikleri olduğunu merak ediyorsanız ilk önce official site'larından, yani ana sitelerinden, bu bisiklet lastik markalarının bu bahsettiğim ana sitelerinden o lastiği inceleyin. Sonra piyasada var mı yok mu buna bakın. Piyasada varsa fiyat araştırmasına başlayın. Piyasada olmayan bir ürünü istemenin bir anlamı yok. Çünkü yurt dışından biliyorsunuz ki bu son dönemde geliş gidişlerde bu tip ürünlerin, işte bisikletlerin kadroları dahil buna yani. Hala bisiklet bulamıyoruz mesela. İstediğimiz modeller Türkiye'ye gelmiyor. Aynı lastiklerde de şu an böyle bir durum var. Siz bir model belirleyip internette bir araştırma yaptığınızda alışveriş yapmak için herhangi bir fiyat bilgisine ulaşamıyorsanız bilin ki o ürün şu an Türkiye'de yok. O yüzden başka bir ürüne geçin. Başka bir ürünü araştırmaya başlayın. Boşa zaman kaybetmeyin. Ama şöyle bir tavsiyede daha bulunacağım. Türkiye'de yol yarış bisikletiyle yol almaya çalışıyorsanız mutlak ve mutlak bu tarzda bir zırhlı lastikle bunu yapabilirsiniz. Öbür türlü yarış lastikleriyle ancak tabii ki de bu triatlonda falan temizleniyor yollar yarış esnasında, o tarz yerlerde kullanabilirsiniz. Ama normal gezeyim, tozayım, böyle ben de eğlencesine süreyim, hem de sporumu antrenmanımı yapayım diyorsanız bu lastik patlamalarından dolayı çok başınız ağrıyacaktır. Mutlak bir zırhlı lastiğe geçin diyorum.
Hadi geçelim bir diğer bilindik markaya. O da Michelin. Michelin'in bisiklet lastikleri de çok güzel tabii. Bu aslında şehir bisikletlerinde daha çok görüyoruz Michelin'leri. O yedi yüz çarpı otuz dört, yedi yüz çarpı otuz iki tarzı lastikleri Michelin'in daha çok piyasada. Aslında Michelin'in şöyle bir yapısı var. Yumuşak bir yapıya sahip lastik üretiyor genelde Michelin. Arabalardan da biliyoruz bunu. Araba kullanıcıları da biliyor. Michelin hep böyle yumuşak lastik üretir. Ama yumuşak olmasına rağmen aslında cycle cross'larda veya o zırhlı lastiklerde de gayet başarılı. Bir tane arkadaşımda mesela Michelin'in yedi yüz çarpı otuz ikilik bir lastiği var. üç yıldır lastiğinin patlamadığından bahsetti. Dedim çok mu sık sürmüyorsun acaba ondan mı? Her gün işe bisikletle gidip geliyorum ve hala lastiğim patlamadı dedi. Ben de o yüzden Michelin'in hani böyle bir hep soru işareti vardı. Yumuşak lastik çabuk patlar diye. Demek ki mühendislik o şekilde işlemiyor diye tahmin ettim. Ve ben de araştırmalarımın içine aldım Michelin'i. Geçelim bir diğer markamıza. O da Vittoria. Vittoria aslında çok böyle piyasada ön planda yok ama bu işin derinliklerinden gelen bir marka. Özellikle bu Fransa bisiklet turunda falan böyle çok dikkatli bakarsanız o görüntülere, çoğu yarışçı bisikletinin lastiklerinde Vittoria markasını görüyoruz. Vittoria da çok böyle yelpazesi geniş bir e, ürün kataloğu sunuyor. Bu ürün kataloglarının içinde bir sürü model var tabi. Her modelinde kendine has özellikleri var. Mesela ev eğitmeni diye şurada gözüme çarpan bir ürün var. Zaffiro Pro ev eğitmeni. Bu biliyorsunuz ki trainerlarda kullanmak için. Trainerlarda normal bisiklet lastiğinizle bu trainer'a çıkarsanız arkadaki o dinamoya sürttüğü için sürekli lastik ve bu lastikler aslında trainer'a uygun olmayıp yola uygun olduğu için belli bir süre sonra yanma yapıyor. Ve bu yanma sonucunda evin içinde çok kötü kokular ve o trainer'ın üzerindeki dinamonun üzerinde de çok kalın bir şekilde lastik izi ve leke bırakıyor. O anlamda aslında bu tarz bir ev eğitmeni dediğimiz, yani trainer'a uygun bir lastikle aslında trainer'ımızı kullanmamız gerekiyor. Vittoria'nın da Zaffiro Pro serisinde böyle bir ürünü var. Onun için de bu tarz bir ürünü de göstermek istedim. Geçelim bir diğer markamıza. Tabii ki hepimizin gönülden sevdalısı Continental. Alman yapımı bir lastik. Almanların böyle o güçlü zırhlı yapısı aslında Continental'in içine işlemiş durumda. Özellikle herkes çok iyi biliyor. Grand Prix serisi piyasada deli gibi de var. İşte iyi de rakamlara satılıyor. Alan da memnun, satan da memnun. Öyle bir lastik. Ama yine de Continental'in birçok diğer lastiği de var. Bunları da yine bu sayfasından bakabiliyoruz. Örneğin böyle bir arama motoru yapmış Continental. Delinme korumasını ayarlayıp hani nasıl bir isteğiniz var ona göre delinme koruması yüksek olsun, hız, hızı hızlı olsun, ağırlığı yavaş olsun falan filan derken bu tarz size seçenekler sunarak aramanızı daha da kolaylaştırmış oluyor.
Grand Prix'nin en son sürümü, özel sürüm Fransa turu Grand Prix beş bin olarak geçiyor. Tabii ki de bu lastiği tartışmayacağız. Grand Prix serisi herkesin istediği bir seri. Continental bir lastik şu anda yaklaşık dört yüz beş yüz lira civarına kadar satılabiliyor. Hatta daha da pahalı lastikleri de var. Ha, değer mi? Şöyle, eğer hakikaten bu işi severek, isteyerek ve böyle haftada iki üç seferde turlara çıkarak yapıyorsanız bu bisiklet işini, mutlak olması gereken bir ürün. Niye? Şimdi biz yola çıkıyoruz. Yolla bisikletimizin temas ettiği nokta lastik. Şimdi hepimiz diyoruz ki vitesim iyi olsun, frenim iyi olsun, işte kadrom güzel olsun, üzerinde güzel şekiller olsun, tasarımı iyi. Ya arkadaşım tamam hepsi olsun, ben de istiyorum ama lastiğin kötü olduktan sonra hiçbir anlamı yok bunların. Lastiğin iyi olacak, yere iyi oturacak, düz yolda gideceksin, virajda gideceksin, yokuş çıkacaksın, taşlık topraklık yollardan da rahatlıkla, gönül rahatlığıyla gideceksin ki o vitesin, o frenin, o kadronun, o tasarımın zevkine varasın. O yüzden mutlak ve mutlak yeni bisiklete başlayanlar için de, hala kullanıyor olup bu işi spor haline getirenler için de öncelikle ilk hedefiniz, hani bir para biriktiririz, vitesimi arttırayım, rublemi değiştireyim deriz ya. Bence ondan önce ilk önce lastiklerinizi değiştirin. Lastiklerinizi çok iyi bir marka yapmaya çalışın ve gönlünüz rahat bir sürüş yapın. Hadi geçelim bir diğer markamıza. O da en son markamız Kenda. Kenda'nın şöyle bir özelliği var. Aslında off-road'a daha yakın ürünler çıkartıyor Kenda. Yani nasıl diyeyim, çakıllı toprak yollara özelleşmiş bir firma olarak görüyor artık herkes Kenda'yı. Ama tabii ki çok çeşitli lastik modellerine de sahip. Gördüğünüz gibi yine yol bisikletlerinden de dört beş çeşit lastiğe sahip. Burada dikkatimi çeken ürün Kontak oldu. Kontak e, dayanıklılık serisi K bin doksan iki serisi Endurance yapıya sahip. Yani benim de aslında ilgilendiğim sürüş tarzı diyelim. Yani endurance deyince tabii ki de dayanıklılık. Aslında bu sadece lastiğin dayanıklılığı değil, bisiklet sporunu yapan sporcunun da dayanıklılığına bağlı. Şimdi çıkıp seksen doksan kilometre yol yapıp ondan sonra geri geldiğinizde gönlünüz rahat bir şekilde o yolu tamamlayabilmeniz için gerekli olan lastik modellerinden birisi bu Contact. Bu Endurance serisi lastikleri aslında çoğu sporcu da yarışçı da antrenmanlarını tamamlamak için kullanıyor. Antrenman sırasında aslında Endurance serisi lastiklerle antrenmanlarını yapıyorlar. Birazcık daha sürtünme katsayıları yüksek normal yarış lastiklerine göre ama hem bu sürtünmenin yüksek olması şöyle bir fayda sağlıyor sporcuya. Daha çok kaslarını çalıştırdığı için, çalıştırmak zorunda kaldığı için daha çok güçleniyor. Sonra yarış sırasında daha ince, daha zarif ve sürtünme katsayısı az bir Lastikle yarışa katıldığı an o bütün performansını verince bisiklete çok çok daha hızlı gidebiliyor ve yarışta üst sıralara da çıkabiliyor. Evet, benim bugün tanıtmak istediğim lastik modelleri bunlardı. Bunlara bir göz atınız. Sizin de yine kafanıza soru işaretleri takılıyorsa lütfen yorumlara yazınız. Evet, bu hediyemizi de kaçırmamak için lütfen bu videonun tamamını izliyorsunuz. Instagram postumuzu beğeniyorsunuz. Postumuzun altına da üç tane en sevdiğiniz arkadaşınızı yorumlara ekliyorsunuz. Aranızdan bir kişiye bir hafta sonra yapılacak çekilişte bir çift C S T Pro Conquistare lastik hediye edeceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana destek olduğunuz için tekrardan ayrıyeten teşekkür ediyorum. bin aboneye özel bu çekilişimize siz de katılın diyorum. Sağlıcakla kalın.